Premier Lig'in efsane hücum oyuncularını Mohamed Salah ile kıyaslıyoruz.
Salah'la kıyaslıyoruz çünkü bu aralar ayrılacak mı, kalacak mı, gidecek mi çok konuşuluyor sevgili Özkan.
Gündemde, evet.
Muhammed Salah'ın kıymeti biraz bu içerikte ortaya çıkacak.
Hatta Rooney'i de geçti biliyorsun asist gol katkısında.
Evet.
Hazır Rooney'i de geçmişken bu içeriği yapalım.
Yorumlara da bekliyoruz. Gerçekten sizlerin yorumlarıyla daha da keyifli oluyor bu içerikler. Başlayalım sevgili Asil.
Salah mı, Jamie Vardy mi?
Yani Jamie Vardy evet çok üst düzey bir golcüydü. Leicester City tarihinde önemli yer etti. Premier Lig tarihinde iz bıraktı ama yani Muhammed Salah tabii ki.
Devamlılık Muhammed Salah. Peri masalı Jamie Vardy. Ama devamlılık ve kalite Muhammed Salah. Bu arada Vardy Kasım ayının en değerli oyuncusu seçildi İtalya'da.
İtalya'da atıyor. Evet, aynen.
Büyük saygı.
Kesinlikle.
Ama Salah.
Salah mı, Ryan Giggs mi?
Oo, sert geldi.
Yani daha önceki programlarda da söyledim. Hala Premier Lig tarihinin en fazla asist yapan oyuncusu Ryan Giggs.
Ryan Giggs kaç yıla hükmetti? 92'den al. 90'lardan
2013.
Neredeyse 20 yıl yani.
evet 2013'e kadar. Yani burada periyot olarak daha uzun süreye hükmeden bir Ryan Giggs var. Ha, o Manchester United'a bu Salah'ı koysak neler yapardı acaba? O da ayrı bir konu ama ben Giggs'ciyim ya burada.
Ben de Ryan Giggs diyeceğim.
Salah mı, Harry Kane mi?
Yani Kane denedi, denedi, denedi olmadı. Salah iki kere başardı bunu.
Evet, yani hem
Takım başarısına mı bakıyoruz ama abi, lafınızı böldüm.
Takımda, oyuncuda birçok kriter var dediğin doğru. Bireysel oyuncu olarak düşünelim.
bireysel birçok rekor kırdı. Muhammed Salah çok fazla rekor kırdı. Hem Liverpool tarihi açısından hem Premier Lig tarihi açısından. Geçtiği oyunculara bakalım. Harry Kane çok üst düzey golcü benim için ki halen işte Bayern Münih'te yaptıkları gol sayıları ortada. Ama Salah başka seviye.
İzleyicilere de sorayım. Bir takımınız var. Sportif direktörsünüz. Kane'i mi alırsınız? Bütçeyi Kane'e mi ayırırsınız? Salah'ı mı ayırırsınız?
Farklı mevkiler olmasına rağmen.
Ama işte Kane de asist yapabiliyor ya. Hani net bir forvet performansı desem bir çırpıda diyeceğim de.
Abi Salah şu sezonu çıkar. Liverpool karma karışık şu an.
Doğru.
Hep şapkadan tavşan çıkaran oyuncu oldu Muhammed Salah. Ben Muhammed Salah derim.
Ben de Salah'ı diyorum ama çok büyük bir farkla da demiyoruz.
Tabii.
Yani küçük bir farkla ama Muhammed Salah.
Salah mı, Kevin De Bruyne mi?
Yani şu an sıkı bir eşleşme, çarpışma oldu.
Abi 7 yılda 6 Premier Lig kazandı değil mi Manchester City?
Evet.
Şampiyonlar Ligi'ni de kazandı falan da değil. Yerel düşünelim.
O takım De Bruyne üzerine kurulu ya.
Hepsinde vardı. Net.
Rodri de diyebilirsiniz ama
Rodri de kaçını söyleyeceksin abi?
o işçi.
De Bruyne bak mücadelede vardı. Asiste vardı, golde vardı, fantastik işlerde vardı, maç kazandırmada vardı, en kritik anlarda vardı.
İstikrar.
İstikrarlı bir şekilde son 1-2 yılı dışında o iki sakatlık onu biraz zorlamıştı. Onun dışında hep istikrarlı bir şekilde vardı ve çevresini oynatma, yanındakileri yükseltme. Bugün oynadığı forvetler ya da kanat oyuncuları De Bruyne sayesinde inanılmaz kariyerler inşa etti. De Bruyne'nin de payı var bunda.
Doğru.
Ben De Bruyne derim.
Şöyle bir şey olsaydı, Asil sana da soruyorum, izleyicilerimize de. De Bruyne'yi Liverpool'a koysaydık, Salah'ı o Manchester City'ye koysaydık, o 7 yılda 6 şampiyonluk gelen hanedanlık tekrar edebilir miydi mesela?
Ben cevabımı vermek istiyorum müsaadenizle.
Güzel soru.
Bence Kevin De Bruyne Liverpool'da olsaydı Liverpool'un 2'den daha fazla şampiyonu olurdu.
Aynı noktadayız. Biz aynı noktadayız ama yorumları bekliyoruz.
Evet, De Bruyne.
De Bruyne.
Mohamed Salah mı, Dennis Bergkamp mı? Müjdat abinin cevabını bildiğim için.
Abi Dennis Bergkamp. Yani futbol izleme zevki açısından Dennis Bergkamp ama başarı açısından Salah. İstikrar, gol, asist, Salah.
İstikrar, işte gol, asist sayıları, yani bireysel rakamlar Salah'ı gösterir bize. İbre oraya döner de futbola kattıkları, ya Salah çok başka bir yetenek. Ama Bergkamp fantastikti ya. Bergkamp kusursuzdu. O zamanki istatistik olayları çok farklıydı ya. Şimdi her şey rakam oldu. İstatistik üzerine oynanan, tabii atletizm, her şey değişti.
Atletizm, hız.
Ama o dönem Bergkamp çok farklıydı. Yani dönemin üzerindeydi Bergkamp.
Bak şöyle örnek vereyim. Muhammed Salah'ı yenilmez Arsenal'e koy. Robert Pires, Freddie Ljungberg, Salah. Benzer tipte oyuncular karşımıza çıkıyor ama Dennis Bergkamp'ın bir muadili yok. Şu anda da yok bence. Daha özel oyuncu olduğu için ben Bergkamp diyeceğim.
Evet, sadece Newcastle attığı gol bile hala bugün ya o tarz golleri görmek güç. O dönem onu yaptı. Yani Bergkamp diyorum.
Mohamed Salah mı, Ruud van Nistelrooy mu?
Salah.
Salah. Salah. Yani Ruud van Nistelrooy süper golcüydü ama devamında Real Madrid'de de uzun yıllar kaldı. Salah.
Mohamed Salah mı, Kun Agüero mu?
Salah. Agüero ikonik bir figür City için.
Evet, ikonik.
Ama bir şampiyonluk. Yani Muhammed Salah iki tane lig, bir Şampiyonlar Ligi, bir de Şampiyonlar Ligi finali.
Devamlılık konusunda da ben Salah'ı söylerim.
Evet.
Ben de Salah diyeceğim.
Mohamed Salah mı, Didier Drogba mı?
Zor yerden geldin.
Şimdi golcülük denince elbette yani Didier Drogba.
Liderlik.
Liderlik, golcülük, yıpratıcı, rakip savunmalar için ürkütücü.
Prime Didier Drogba'nın da ben hakkının yeterince günümüzde verilmediğini düşünüyorum.
Evet, katılıyorum. Çok başka bir seviyeydi. Onunla baş etmek, onu durdurmak, ya savunma oyuncularının kabusuydu. Hatırlıyorum o dönemi.
Bir de o Didier Drogba'nın Chelsea'si defansif bir takımdı. Tamam mı? 2004-2005. O Chelsea takımı Petr Cech'le, John Terry'yle, Carvalho'yla, Makelele'yle, Essien'le,
Makelele.
Evet.
defans kültürüyle, Mourinho'nun defans kültürüyle anılan bir takımdı. O yüzden gol atmak daha zordu o takımda. Ben Drogba diyeceğim. Ha, Salah'ı da o takıma koysak çok fark yaratırdı belki, bilemiyorum ama daha önce Chelsea'de denedi, olmadı.
Yani ben Salah diyeceğim.
O zaman yorumlara bekliyoruz.
Aynen, yorumlara bekliyoruz.
Mohamed Salah mı? Paul Scholes mu?
Ya farklı, farklı oyuncular, farklı mevkiler.
Farklı mevkiler. Scholes biraz daha eski nesil bir oyuncu. Ama onun da kıymeti çok bilinmedi. Manchester United'la çift hanelerde şampiyonluk yaşadı. Sanki hiç çok kolaymış gibi geçildi üstünden.
Tabii.
Ben Scholes diyeceğim ya, istikrara gidiyorum. Uzun toplar, paslar, şutlar.
Öyle ama işte Salah.
Yani De Bruyne'ye nasıl bir paye verdik? Bence burada Scholes'a da aynı payeyi vermemiz lazım. De Bruyne biraz daha hücuma yakın ama benzer karakter.
Tabii ya şimdi De Bruyne çok dokunuyordu skora. Paul Scholes oyuna dokunuyordu. İkisini öyle ayırabilirim. Salah da abi rekorların adamı ya. Yani her sezon bir rekor kırıyor. Yani sezon başı en kötü bir rekorla oynuyor adam. Salah diyeceğim ben.
O zaman Scholes ve Salah yorum. Asil sen ne diyorsun? Hadi tiebreak boss.
Bence Mohamed Salah.
Tamam.
Teşekkürler Asil. <laughs>
Mohamed Salah mı? Eric Cantona mı?
Salah ya.
Salah.
Cantona figür ama yani Cantona'dan çok daha büyük oyuncu bence Muhammed Salah.
Aynen. <laughs> Evet, Salah.
Ya Cantona bir figür. Cantona bir öncü. Premier Lig'in Premier Lig olmasına zemin hazırlayan oyunculardan birisi. İyi de oyuncuydu bu arada. Kötü oyuncu değildi elbette. Çok teknik, çok enteresan golleri vardı Cantona'nın da ama istikrar falan Muhammed Salah başka bir seviyede.
Tabii tabii. Topun dibine falan girerdi böyle. Aynen.
Burada kıstas Premier Lig olduğu için isimden önce bunu söyleme gereği duydum. Mohamed Salah mı? Cristiano Ronaldo mu?
Şimdi bak, Cristiano Ronaldo Manchester United'dan ayrılırken 39 gol. Önceki sezon 20 gol.
Hı hı.
Yani 69 gol dolu dolu. Gençken.
Evet, doğru.
United performansı. Sonra
Hatta daha çok sol öndeydi.
evet.
Forvet olarak değil yani.
Ama sonra döndüğünde 2021-22'de 38 maçta 24 gol attı.
Hı hı.
Yani El Nassr'a gitmeden önce yani 24 gol attı.
O yaşta bile. Evet.
Şimdi evet, Premier Lig'den çok uzak kaldı. Ama 2008 Manchester United'ını da biraz Ronaldo üzerinden okuduğumuzda hangisi daha büyük etki yarattı onu da bir düşünmek lazım.
Ya şöyle bir şey var ama şimdi Premier Lig özelinde konuşuyoruz ya. Premier Lig rekorları diye bir şeyler paylaşıldı diyelim. Belli başlı kalemlerde, istatistiklerde sevgili Müjdat.
Hı hı.
Hep orada Salah'ı göreceğiz. Ama Ronaldo'yu görmeyeceğiz.
Ama ben de sana şöyle bir soru sorarım. İzleyicilerimize de. Asil sana da soruyorum. Ronaldo 2008-2009 sezonunda 51 maç 25 gol attıktan sonra Manchester United'dan ayrılmasaydı şu anda bu eşleşmede Salah'ın adı geçer miydi?
Hı hı.
Şu an ayrılmasaydı Ronaldo eğer Premier Lig'den bütün rekorların hepsinde Ronaldo yazacaktı bence.
Nasıl Real Madrid formasıyla rekorları alt üst etti. La Liga'da Messi ile birlikte rekorların içinden geçtiler. Aynı şekilde Premier Lig'de de hep en üst noktada elbette Ronaldo'yu görürdük. Bunda hemfikiriz herhalde, karşı çıkan olmaz ama bir de gerçekler var. Şimdi biz burada hayali düşünmüyoruz. Gerçekler üzerinden konuşuyoruz.
Yani şu enteresan, tamam Salah Premier Lig karnesi daha dolu ama Ronaldo'nun da o kadar uzun olmayan Premier Lig geçmişinde 120'den fazla golü var neredeyse.
Hı hı. Tabii. Ve dediğim gibi sol ön oyuncusuydu.
Evet.
Yani bir forvet de değildi.
Peki
Gerçi Salah da sağ ön oyuncusu.
2008 Prime kırmızı formayla hayal et.
Hı hı.
Cristiano mu? Diğer kırmızı formayla Prime Mohamed Salah mı? Mesela 2021.
Bence en prime'ı geçen seneydi.
Hadi geçen sene de tamam.
Klopp'la da vardı. Klopp'la da aynen.
Klopp'la da çok iyiydi de.
2008'den iyi değildi bence.
Ben
Yani zor soru ama ben Salah tarafındayım.
burada şundan dolayı Salah tarafındayım ben de. Premier Lig'de daha fazla süre geçirdi.
Evet.
Premier Lig'e daha fazla damga vurdu ama burada yorumları da bekliyorum. Özellikle Cristiano Ronaldo severlerden bekliyorum. Bu argümanı hani siz nasıl boşa çıkartırsınız? Hayır. Premier Lig özelinde de Cristiano Ronaldo Salah'tan daha özel demenizin nedeni ne? Onları yorumlara yazın.
Yorumları bekliyoruz.
Mohamed Salah mı, Wayne Rooney mi?
Yine ya Rooney işte Premier Lig, az önce onu konuştuk yani.
Rooney ya. Rooney abi, Rooney. Bak Rooney de gitmedi Premier Lig'den. Yani Rooney
En son işte Birleşik Devletler.
aynen. Yani Wayne Rooney 18 yaşında Everton'dan futbolu bırakana kadar hep figür oldu. Hiç geri adım da atmadı.
Ve hep üst seviyeydi Müjdat. Yani gol rekorları bak daha yeni Salah gol katkısında geçebildi Rooney'i. Düşün. Yıllardır Salah da bu ligde boy gösteriyor üst seviye hem de.
Bir de Wayne Rooney'nin şöyle bir özelliği var. 18 yaşında Premier Lig'de parladı ya. Mohamed Salah ancak kendini 27'lerinde falan gösterebildi de ve kimse Mohamed Salah'ın bu seviyeye geleceğini tahmin etmiyordu ama Wayne Rooney 18 yaşında Everton'da ilk gollerini atmaya başladığında herkes dünya yıldızı olacağını biliyordu.
Tabii.
O yüzden total pakette bence Wayne Rooney.
Goller, şampiyonluklar, asistler, jeneriklik goller Wayne Rooney.
Bir de ülke avantajı da var. İngiliz olduğu için milli takımda da hani daha büyük yıldız oldu Wayne Rooney.
Hı.
Muhammed Salah'ın yaptığı iş daha zor ama Rooney kadar olmadı bence.
Mohamed Salah mı, Thierry Henry mi?
Bence. Bergkamp için söylediklerimi kopyala yapıştır.
Berkan aynen. Evet yani başka bir seviye, başka bir figür. Kesinlikle Thierry Henry, bazı dokunulmaz oyuncular vardır. Onlar çünkü bizlere, futbol severlere dokunmuşlardır zamanında. Thierry Henry.
Son sorumuz geliyor. Mohamed Salah mı, Alan Shearer mı?
Premier Lig rekortmeni Alan Shearer.
Aynen.
Rooney için söylediklerim bence Shearer için de geçerli. Yani ha şöyle diyebiliriz. Globalde bir etki yaratamadı Alan Shearer.
Evet, şimdi Premier Lig tarihinin en çok gol atan oyuncusu.
Evet.
Hatta Kane Premier Lig'den ayrılınca sevinmişti. Esprili bir paylaşımı da vardı.
Aynen.
Esprili bir yorumu da vardı. Onu geçmek gerçekten zor. Ona yakın bir isim Salah gol sayılarında. Tabii önünde daha Rooney de var bu arada. Ama yani bilemedim Müjdat.
Mevzu Premier Lig ise Alan Shearer. Mevzu yetenekse Mohamed Salah, hangisini seçeceğimize biz karar verelim.
Evet. Bir de bak şimdi Shearer'ın yaptığı da çok büyük iş. Blackburn'le şampiyonluk yaşamadı mı?
Tabii yaşadı.
Yani Blackburn Rovers'la 95 olması lazım. Blackburn Rovers'la şampiyonluk yaşamak, Leicester'da işte Vardy'nin yapmış olduğu şey, yani buna benzer bir mucize.
Mucize.
Kenny Dalglish de hatta hoca Blackburn'de bir Liverpool efsanesi. Shearer deriz sanki.
Ama Shearer biraz daha kısıtlı alanda tam bir bitirici.
Evet.
Muhammed Salah'ın asist yönü de var.
Oyunun her tarafında Mohamed Salah.
Evet.
Ona %100 katılıyorum.
Zor bir konu.
Zor.
Nereden bakacağına bağlı.
Zor.
Mevzu Premier Lig'se ben Alan Shearer derim.
Bir Premier Lig efsanesi. Premier Lig logosunda Shearer'ı görebiliyorsunuz. Yani Premier Lig logosuna baktığınızda gözünüzde Shearer canlanıyor.
Aynen.
Bundan sebep Shearer'a biraz daha yakınım.
Ben de öyle. Bize göre seçimler bu şekilde. Lütfen yorumlarınızı yazın siz de. Çok keyifli bir konu. Sizlerin yorumlarını okumak da çok keyifli olacak bizim için.